Duygusal şair Ercan.
Her sevdanın ayrı bir kokusu var. Tıpkı senin gibi. Ama hiçbiri sinmedi içime, hasretin, özlemin gibi. Hani solmayacaktın, sensiz kalmayacaktım. Sözler vermiştin, yeminler etmiştin. Beni sensiz bırakmayacaktın. Hala, hala gidişine alışamadım. Gidişinden beridir üşüyor kalbim. Her gün gelmeni bekliyorum. Hala gidişini kabullenmedim. Ben hayallerimi gömdüm oraya. Artık kimse bulamayacak içimdeki seni. Bir sır gibi kalacak ve asla bitmeyeceksin. Senin gibi ömrümde asla böyle sevmeyeceğim. Bugün geçti yine sensiz. Perdeler kapalı, dört duvar içinde hayalinle ben. Yatağımda hala sıcaklığın, aklımdan bir türlü çıkmayan anılar. Her kapı çaldığında sen gelirsin diye bir ümitle açıyorum. Günden güne yıkılıyor hayallerim. Her kapının ardında bir başka biri. Bir türlü, bir türlü sensizliğe alışamadım. Öyle zamansız gittin ki sevgilim, yarım kaldı tüm hayallerim. Geride bıraktığın ruhsuz bir kalbim, bir de gözyaşımla beslediğim yaralı yüreğim. Bir türlü, bir türlü sensizliğe alışamadım. Her gün, her gün geleceksin diye bekliyorum, kabullenemiyorum. Ben senin gibi kimseyi ama kimseyi sevemiyorum. Her gün kan ağlasa da bir yüreğim, gözyaşlarımı tutamasam da yerine kimseyi, kimseyi koyamıyorum. Hayallerimiz vardı, hepsi yarım kaldı. Sensiz geçen günlerin yerini aylar, seneler aldı. Bak masamda duran resmim bile gözyaşımda sarardı. Bir türlü, bir türlü sensizliğe alışamadım. Vakti miydi sevgilim çekip gitmenin? Doyamamıştım da o güzel gözlerine, gülüşüne, tenine, kokuna, her şeyine doyamamıştım da. Senden kalan tek tesellim ardında bıraktığın mis kokulu gömleğin. Zor geçiyor günlerim, sensizim, vakti miydi çekip gitmenin? Bir türlü, bir türlü sensizliğe alışamadım. Vakti miydi çekip gitmenin?